Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ben İstanbul'dan yeni geldim. Bilmiyorum vallahi. Hiçbirisini de bilmiyorum ama ben C H P kökenliyim.
Mansur Yavaş diyoruz yani C H P diyorsak.
Kesinlikle.
Peki, teşekkür ediyorum. Merhabalar, iyi günler. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. İki Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi günler. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Bey.
Turgut Altınok.
Turgut Altınok.
Turgut Altınok, teşekkür ediyoruz. Merhabalar hanımefendi, iyi günler. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Aa, tabii ki Mansur Yavaş.
Peki neden acaba Mansur Yavaş?
Niye? Bir kere her şeyden önce güzel çalışıyor, çalmıyor. Ee, Ankara için uğraş veriyor. Onun için Mansur.
Yani bu gü- güzel çalışıyor dediğimiz bu ihaleler olsun, şeyler olsun.
Aa, şeffaf, en azından halka açık, herkes görüyor. Ee, nasıl verildiğini, güvenilir, çok güvenilir.
Bu yüzden bir dönem daha destekleyeceğiz diyorsunuz yani.
Kesin canım, kesin.
Peki, teşekkür ediyoruz efendim. Merhabalar, iyi günler. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Turgut Altınok diye birini seçecek.
Ee, biz sizin görüşünüzü merak ediyoruz.
Tamam, elbette Mansur Yavaş.
Memnun muyuz peki?
Çok çok memnunum. Melih Gökçek'in adını görmemek yetiyor bana.
Yani güvendiğiniz bir dönem daha hizmetlerden dolayı.
Değil, ömür boyu şey yapsın çünkü insani belediyecilik geldi Ankara'ya. İnsanla tanıştık.
Peki, teşekkür ediyoruz efendim. Merhabalar, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Peki neden acaba Mansur Yavaş?
E, yaptığı şeyleri görüyoruz. Yani, çok güzel hizmetler yapıyor.
Yani- Hizmettir, ihaledir, o
İhalelerin şeffaflığı, hesap verilebilirlik, bunların hepsi önemli.
O yüzden bir beş yıl daha destekleyeceğiz diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Siz?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi günler. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Turgut Altınok.
Turgut Altınok.
Tabii ki.
Peki, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi günler. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, memnun muyuz?
Tabii.
Peki, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi günler. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz? Evet. Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Peki neden acaba Turgut Altınok?
Keçiören Belediyesi'nden bir imajı var. Yani belediyelik konusunda tecrübeleri daha iyi gibi geldi bana.
Peki Mansur Yavaş değil de neden Turgut Altınok?
Yani kişilerle alakalı değil, geçmiş hizmetlerle alakalı.
Hizmetlerden dolayı diyorsunuz.
E, tabii ki.
Peki, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, size soralım. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Peki, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Mansur Yavaş'tan yana mı? Mansur Yavaş'a yazdık o zaman ankette. Peki, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
O sanki Turgut Altınok ya.
Turgut Altınok diyoruz. Peki neden Turgut Altınok?
Şimdi tam ben çok Ankaralı değilim ama şimdi benim arkadaşlarım, siyasetle ilgilenen çok arkadaşlarım var. Şimdi herkes e, onun geleceğini, Mansur Bey'in bu seçimde geride kalacağını söylüyor.
Siz de Ma- Turgut Altınok mu diyorsunuz?
Yani sanki.
Peki, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, memnun muyuz peki?
Memnunuz.
Peki memnun olmanız bu hizmetlerinden midir yoksa yaptığı ihaleler şeffaflık mıdır?
Yani şeffaflık da var. Yani ya, hizmetler de öyle. O, yani Melih Gökçek'ten sonra yani kim gelse ondan iyidir yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, size soralım. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş'tan vazgeçmeyiz.
Peki, Mansur Yavaş'tan vazgeçmeyiz. Peki özel bir nedeni var mı?
Özel bir nedeni var tabii ki, Ankara'yı e, şeffaf olarak yönetmesi, yaptığı icraatleri halka anlatması.
İhaleler.
Çok fark ediyor. Bundan ön- ondan önceki Melih Gökçek'in yaptığı ve şu anki getirdiği farkları da karşılaştırabiliriz. Anka Park olayları var.
Yani
Ondan sonra bir sürü aldığı arsalar. En basit Eryaman'dayız. Metromol'ün karşısı, Metromol onun bir oğlunun karşısında stat yaptırması kendi zamanında.
yani ihaleler ve güven konusunda bir daha.
Mansur Yavaş bir numara.
Hizmetlerden de memnunsunuz.
Çok memnunuz.
Bir beş yıl daha destekleyeceğiz diyorsunuz yani.
beş yıl.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Abi Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, peki teşekkür ediyoruz. Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Tarafsızız. Mansur Yavaş, peki teşekkürler. Merhabalar, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Teşekkür ediyoruz. Size soralım. Teşekkür ederiz.
Ee, size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok? İyi akşamlar. İyi akşamlar. Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Siz Mansur Yavaş mı Turgut Altınok?
Turgut Altınok. Turgut.
Turgut Altınok, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi e, Mansur Yavaş'tan başka birini tahmin etmiyorum. Olmasını istemiyorum, tahmin de etmiyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Nereden aklınıza geldi buraya gelmek?
E, soruyu biz Ankara'nın çeşitli yerlerine geliyoruz. Parka no giriş yasak olduğu için burada soruyoruz.